Merhaba, bugünkü menüm Hünkar Beğendi. İlk önce beş yüz gram dana kuşbaşını haşlamaya bırakıyorum. Ardından fırına vereceğim patlıcanların daha iyi pişmesi için bıçak yardımıyla deliyorum. Ve iki yüz elli derece fırında közlüyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım yemek kaşığı tereyağı, iki tane soğan, üç tane yeşil biber ve bir tane kapya biber koyup kızartıyorum. Kızarttıktan sonra bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı pul biber, bir yemek kaşığı salça, bir tatlı kaşığı tuz, üç tane kabukları soymuş domates, son olarak etini ve bir çay bardağı et suyunu koyup suyunu çekene kadar pişiriyorum. Közlenen patlıcanları fırından çıkarıyorum ve daha kolay soyulması için on beş dakika ağzını kapatıyorum. on beş dakika beklettikten sonra kabuklarını soyuyorum. Daha sonra soyduğum patlıcanları püre haline getiriyorum. Ve daha sonra bir buçuk yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı un, dört diş sarımsak koyup kavuruyorum. Un kavrulduktan sonra patlıcanları ekleyip yarım tatlı kaşığı tuz, bir su bardağı süt, son olarak bir su bardağı kaşar ekleyip kaşarı eridikten sonra ocağın altını kapatıyorum. Hünkar beğendi servise hazır. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.